Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm üçün üçüncü sezonun ilk hafta görevlerine bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir aracı arazi tekerleği ve tren mahfuzuyla modifiye ederek yapılara kır görevini yapacağız arkadaşlar. Bu görev için haritanın tam bu noktasına gidiyoruz. Hem burada tren mahfuzu hem de aradığımız aracı bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buradan tren mahfuzunu aldık. Hadi araçlara takalım. Tekerleğimizi haritanın tam bu noktasından rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tekerleğimizi de buradan alıyoruz. Evet arkadaşlar, tren maruzunu takıyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi de tekerleğimizi taktık. Ah, takamamışız. Şöyle takıyoruz. Şimdi de yapıları parçalayacağız. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar görevi bitirdik. Farklı gizli örgüt hava gemisi enkazlarında dans et görevi yapacağız. Haritanın tam bu noktasında enkazımız var. Hadi dans edelim. Sıradaki yerimiz haritanın tam bu noktasında. İkinci gemi enkazının oradayız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Son gemi enkazımız haritanın tam bu noktasında. Ve gördüğünüz gibi görevi bitirdik. Sürat teknesiyle sıfır noktasını ziyaret et görevini yapacağız. Şöyle göstereyim. Haritanın tam bu noktasında teknelerimiz var arkadaşlar. Sıfır noktamız da haritanın tam bu noktası. Hadi ziyaret edelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar görevi bitirdik. Gazoz mantarlarının üstünde zıplayarak kalkan doldur görevi yapacağız. Katlı kaynonun tam bu noktalarında mavi gazoz mantarlarımız var. Hadi biraz kalkan dolduralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mantarımız tam önümüzde. Hadi biraz kalkan dolduralım.
Ve gördüğünüz gibi görevi hızlı bir şekilde bitirdik arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır. Evet arkadaşlar, bütün zor sayılacak bütün görevleri bitirdik. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.